Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, videoya geçmeden like atıp ve abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, 1000 like oldu, 1000 abone olduğumuzda yüzümüzü göstereceğiz. Bir de Brawl Stars Brawl Pass sezonlarını şimdi bir de Royal Pass dağıtacağız arkadaşlar. Burada 6 tanecik küçük bir kutu var arkadaşlar. Başlayalım bir. Çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Var. Bunu da açalım. Buradaki bütün kutuları açacağız arkadaşlar. Mega kutudan inşallah karakter çıkar arkadaşlar. O karakter Nani! Nani! Nani geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, Nani geldi. Ve Nani geldi sonunda arkadaşlar. Bir şey olmaz, 5 yazdı, bir şey olmaz. Neyse ki Nani geldi arkadaşlar. Burada da savaş kutusu açalım arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. Ay nerede? Ay nani? Aha. Yeni karakterimiz. Karakterimiz arkadaşlar. Başlayalım. Oyuna. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Nani'yi de kontrol etmek gerçekten de çok zor, kontrol edemiyorum ben. Ama Nani iyi bir karakter arkadaşlar. Güçlü bir karakter. Olamaz, olamaz, olamaz. Aha, öldürdük.
I'm so happy.
Hayır, olamaz. Dayıyı da öldürdük arkadaşlar.
Olmaz, hayır ya. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Videomuza arkadaşlar, bu arada nani 20 rütbe yapabilirim. Kolay kolay yapabilirim. Elmas kapacaya girelim. Şuradan bir. Nasıl gitti Nita? Olmaz. Olmaz, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oh. Olmaz olmaz, öleceğim, hayır, öldüm. Ölmedim, ölmedim. Sorun yok, sorun yok. Oo, öldüm. Olamaz, olamaz, olamaz. Nita'yı öldür. Nita, Nita, Nita. Hadi öldürmeyeyim Nita'yı. Nita'yı öldürmeliyim. Hayır ya, hayır ya. Olamaz ya. Olamaz, olamaz, olamaz. Öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız. Olamaz, olamaz. Hayır ya, can az kalmıştı ya Poco'nun. Olmaz. Hayır ya. Ah. Maçımız arkadaşlar.
Arkadaşlar, bazen videoları geç atıyorum arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, bir şey olmaz. Yarın yepyeni videolar gelebilir arkadaşlar. Videolar gelebilir arkadaşlar. Yine kaptaya bakalım. Başlayalım. Başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Ama bizim takım arkadaşlarımız iyiydi. Olamaz. Rosa burada sormuş. Arkadaşlar, Brawl Pass atamayabilirim. Çünkü Belle'yi ben çok sevemedim. Geliyor, yoksa güçlü bir karakter gerçekten de değil. Olamaz olamaz olamaz, öleceğim. Ölmedim. Öldüm. Öldüm, olamaz. Biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, yepyeni bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Bakın, bay bay.